Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Biliyorsunuz size bir tane meydan okumuştum. 2 like gelirse Hasan ve Arda geliyor dedim. Yanımda Hasan ve Arda var. Ne?
Merhabalar.
Ne böyle suskunsunuz? İlk defa mı geliyorsunuz?
Yo, ilk defa gelmiyoruz ki.
Hadi ben ikinci kere geliyorum da Arda üçüncü.
Ha, yo ikinci.
Üçüncü diye biliyorum ben. Neyse hadi hadi.
Hayır.
Yo, biz video falan çektik. İzlemedin mi?
Benim ilkine biraz biraz baktım.
Kardeşim bu nedir ya? Mahalle savaşı gibi.
Sen videoyu izlersin kapattıktan sonra. Efsane bir video çektik.
Bir de şimdi kapatıyormuş.
Gördüm gördüm sağ olasın. Gördüm, uyarmana gerek yok.
Bir de şimdi kapatıyormuş. Düşünsene. Hasan.
Ya öldüm ya.
Öl öl. Diğer dünyada da yaşayacağız. Merak etme. Yaşamak var bedava.
Merak etme, öldükten sonra ben yine dirileceğim zaten.
Neden? Direkt dirilmeyeceksin ki. Önce kıyamet.
Boş ver. Boş ver.
Aman oralara geçmeyelim şimdi. Bilmediğimiz şey. Ya şehir ölmüş, siz burada ayak yapıyorsunuz ya. Ne yapıyorsunuz siz? Şehir yıkılıyor. Amacımız şehri korumak. Sizin amacınız galiba şehri yıkmak.
Dikkatli olun zıplayınca.
Canavar zıplıyor da siz de.
Ölme. Kaç kaç kaç, canım bitti, kaç.
Arkadaşlar bunlarla oynamakla biraz hata yaptık galiba.
Hadi bakalım.
Şehri yıkmaya çalışıyor.
Hadi öldürebiliriz.
Ne öldürebiliriz? Şehir yıkıldı, hala öldürebiliriz.
Olsun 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 olsun. Hadi Arda.
Arda daha yeni açtığı için çok bir şey yapamıyor şu anda. Tabii ben burada oyuna savaştan mı atıldım? Sen bence oyundan atıldın. Supercell.
Arkadaşlar iki tura falan gelemeyebilirim. Haberiniz olsun.
Ben
Heh.
bu hesabı ben daha oyuna yeni başlamadım ki. Benim 4000'lik hesabım var.
Evet, o hesabı ama ne yaptıysa. Ama şimdilik bu hesabı var.
Görüyor musunuz seyirciler? Anlatmaya gerek yok.
Bak.
İşte mücadele.
Arda artık hazırım desen mi diyorum.
Ha, hazır bir dakika. Hazır unuttum ben, pardon.
Arkadaşlar gerçekten bunları alarak
Dur, karakter seçeceğim.
çok kötü bir şey yaptım ya.
Ya koltuğu neden alıyorsunuz? Allah'ını seviyorsanız ya.
Dur bakalım.
İkinizi de ben aldım ya.
Ya dur bir dakika. Karakter yok. Karakter hesapta. Karakter yok.
Ya havma.
Ya Barley'i seç. Rosa'yı seç ne bileyim.
Barley mi? Ha doğru ya, sen Barley'e aşık.
Sen olsan bir şey diyeceğim. Hasan sen Rosa çıktı diye sevinmişsin. Zayıf bağlan.
Bağlantı gitti.
Evet.
Ha?
Ne mutlu bana.
Şehir yıkıldı. Haydi.
Sen sevinmişsin böyle şey. Rosa çıktı diye. Aferin sana. Neden seviniyorsun ya? Neden? Neden? Rosa çok kötü bir karakter.
Hı.
Rosa çok abi bunun niye interneti gidiyor hep ya?
Ya arada
Bilmem.
aramadan önce de arada sırada internetim gidebilir. Vallahi Arda siz haber gibisiniz. Sana haber bülteninde böyle duruyorlar ya. Ben orayım.
Biz bunu öldürene kadar o şehri yok etmiş olduk. Söyleyeyim ben.
Böyle bekleyin. Burada bekleyin. Böyle dur dur. Böyle duralım.
Armut gibi bekleyin.
Bu
Ulan bizim şehri koruma ihtiyacımız var. Siz güldür güldür şov musunuz?
<laughs>
Şehir korumaya mı geldik, armut gibi beklemeye mi? Şehir öldü zaten. %26'sı kaldı. Vur. Vur. Haydi Hasan. Haydi. Vur şu robota. Ay robot demişim, canavara. Vur. Öldük. Din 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 din.
Aferin size. Aferin size.
tam da 15 canı kalmış ya.
Bence başka bir tane şey açalım ya. Şey açalım. Bakalım.
Çevrim dışı.
Dur. Bakalım ne var. Bir tane de şunlardan oynayalım ya.
Ben kulüp kuruyorum ha, haberiniz olsun.
Ya şimdi kulüp
Ben kulüp kuracağım.
Kabul.
kurmayı bırak da.
Ay pardon.
Kulüp kurmayı bırak da Arda.
Bir dakika.
Hadi hazır.
Bir dakika bir şey yapıyorum da bir dakika.
Ben iki şey yapacağım. 2 like gelirse devam eder miyiz buna?
Ederiz.
Buna da bir 5 like mi?
Yok daha neler. Anca o kadar izleniyor zaten. 2 2 2. Hadi. Evet 2 diyelim.
Tamam.
2 diyelim. Hadi 2.
Ne oldu, 3 diyecektin?
Hadi 3 diyorum. Hadi diğersine 3 geldi. Buna da 3 diyorum.
Arda hadi.
Hadi vallahi Arda.
Bir dakika bu.
Videonun bir dakikasını aldın. Ya kulübü videodan sonra kur. Neden şimdi kuruyorsun?
Video bitti bitti.
Aa bir şey diyeceğim.
Ya hadi kapat.
Sohbet edebilir. Tamam kurdum.
Ya hadi hazır ver artık ne yapıyorsan.
Aa.
Evet bugün
Ne oldu?
aksilikler yaşıyoruz arkadaşlar. Ekliyoruz Arda'yı.
Ne oldu?
Bilmiyorum artık. Kapatıyor. İnterneti kapandı galiba.
Kendisi mi çıktı, sen mi çıktı?
Ne bileyim hadi gel bunu oynayalım. Ne yapalım?
Rahatsız et. Rahatsız etme.
Rahatsız etmeye mi aldı? O zaman adamda sıkıntı var. Ya valla şuraya kadar geldi ya. Haydi.
Ne kadar saçma bir isim.
Al değil mi? Aldım verdim. Ya al Frank. Brawl Stars ne ya? Arda biz Frank. Ay Arda demişim. Hasan biz Frank'le ilgileniyorduk da gol yedik. Aha dur Edgar aldı. Edgar alırsın.
Edgar.
Hasan sonra da şey oynarız. Sen söyle. Bir hesaplaşma oynarız. Arkadaşlarla.
Hesap açma mı?
He hesap kitap yapacağız. Haydi ben dondurdum. Haydi. Basın gaza. Ayt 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 ayt. Hadi El Primo. Sen kralsın El Primo. Hop.
Şılap. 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 Hop.
En azından bir kolaylık yaptım.
Hop. Ben daha kolaylık.
Gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor.
Gelemez. Gelemez, o gol gelemez. Hop. Edgar'ı dondur vur. Frank. Hop. Bakın arkadaşlar. Ah. Hadi şimdi bir kere de hesap atalım.
Ben
Sonra kapatırız videoyu. Bir kere de hesaplaşma açalım. Arda yarımıza kadar geldi arkadaşlar. Yarıdan sonra. Ya Hasan davet etme, reddet.
çoktan davet ettim. Hey koçum hey.
Reddetsene. Reddetsene daveti.
Ha?
Reddet daveti.
Hadi ettim.
Neden reddet?
Reddet. Kabul ettim. Davet edilen. Ha, attım. No. No. Hayır.
<laughs> Hayır hayır. Bu o zaman son.
Burada mı yapıyorsun? Aha Max.
Allah'ım. Arkadaşlar bu arada Brawl Audi attı golü.
Bu nasıl bir isim ya?
Audi. Audi.
W W W W.
Q Q Q.
O mu W mu belli değil o.
Hop şılap.
Top top top. Ay bir top.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.